Milliyetçi Hareket Partisi'nin 2023 seçimlerine hazırlık için gerçekleştirdiği il başkanları toplantısı sona erdi. Toplantıdan sonra Genel Başkan Devlet Bahçeli otelden ayrıldı. Beklenen açıklamayı Genel Başkan Yardımcısı Edip Semih Yalçın yaptı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli başkanlığında gerçekleştirilen il başkanları toplantısı sona erdi. Bahçeli il başkanları eşliğinde toplantının yapıldığı otelden ayrıldı. Sona eren toplantının ardındansa MHP Genel Başkan Yardımcısı Edip Semih Yalçın basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. 2023 seçimleri için sahaya indiklerini açıklayan Yalçın, MHP'nin CHP'li belediyeler başta olmak üzere tüm Türkiye'yi karış karış gezeceğini açıkladı.
Ve öncelikli olarak son genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci çıktığı yerlere gitmek suretiyle, önceliği onlara vermek suretiyle vatandaşla tekrar buluşacağız toplantılarda. Buradaki maksadımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin başını çektiği ittifak ne yapmaya çalışıyor sorusunun cevabını gördüğümüz pencereden insanlarımıza aksettireceğiz. Bu ittifak çerçevesi içerisinde 2023 seçimlerine hazırlanırken millete neyi vaat ettikleri, bunların gerçek olup olmadığı hususunda Milliyetçi Hareket Partisi olarak tespitlerimizi yine insanımızla paylaşacağız. Ancak bu sadece bu merkezlerde kalmayacak. Daha sonra muhtemelen yaza kadar tüm Türkiye'de ilçelerimizi gezmiş olacağız. Normalde 973 ilçe var biliyorsunuz. Ama ekseriyeti gezilmiş olacak. Bu daha sonraki faaliyetlerle de taçlandırılacak. Yani orada bitmeyecek. Artık MHP sahaya inmiştir. Tüm teşkilat kademeleriyle birlikte 2023 ayının Haziran ayına kadar bu böyle devam edecektir. Onun bilinmesini isteriz.
Yalçın ilçe toplantılarının 18 Şubat'ta İzmir'de başlayacağını söyledi.
18 Şubat'ta İzmir Bayraklı'da tek bir toplantı olarak, büyük bir toplantı olarak başlatacağız. Hemen ertesi gün İzmir'in diğer 4 ilçesi cumartesi pazar taranacak. Tabii takdir edersiniz bu toplantılar daha ziyade hafta sonları olacak. Bu sayı 125 ilçe, 5 tane de ildir. Yani ilk etapta bunlar 131 merkez bitmiş olacak.